Merhaba dostlar, Yolcudan hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Güneş bugün kendini gösterince hem yürüyüş yapmak istedim. Yürüyüş yaparken sizlere de video çekeceğim. Hem de bu parkı ben de uzun zamandır e, bir gelip görmek istiyordum. Size şöyle bir etrafı da göreyim, göstereyim dostlar. Bu evlerin arkası tamamen Waiblingen'in çarşısı. Bir ara orayı da gezelim sizle. Gerçekten güzel yerler. Burası da ördeklerin evi.
Hallo.
O çarşıyı neden seviyorum? Çünkü Ankara'nın Beypazarı ilçesini falan hatırlatıyor bana. Tamamen e, tarihi evlerden oluşuyor bu çarşıda. Ve tamamı restore edilmiş. Gayet iyi şekilde restore edilmiş. E, eski yapı fakat hepsi gayet e, güçlü ve gıcır gıcır duruyor. Öyle söyleyeyim size. Bu yüzden hoşuma gidiyor. Siz de belki bir gün gezeriz oralarda. Sevgili dostlar, bugün videomuzun başlığından da anlayabileceğiniz gibi Almanya'nın güzel yanlarından bahsedeceğiz. Ve özel olarak belki de bana göre öyle de belki de en iyi yanından bahsedeceğiz. Almanya'nın doğası hakkında konuşacağız biraz. Bir yandan da ben sizlere böyle bu şekilde bu parkı da göstereceğim. Bu video biraz uzun oldu. Parkı gezmem yaklaşık yarım saat kadar sürdü. Fakat bunu tek videoda gösterirsem biraz uzun olacak. O yüzden ikiye ayırıp bu videoda bu konuyu işlemeyi, diğer videoda başka bir konuyu işlemeyi düşündüm. Ee, gelelim konumuza dostlar. Şimdi ben Almanya'ya göç etmeye karar vermeden önce tabii insan ister istemez endişe duyuyor. Biz buralarda e, geçmiş yıllarımızı bırakıyoruz ama acaba bulduklarımız bıraktıklarımızı aratacak mı diye kendimize bazı teselliler arıyoruz. Benim için de bu olay önemli olduğundan ben burada yaşayan akrabalarıma soruyordum. Almanya nasıl, yaşam nasıl, doğası nasıl diye. Ben doğası nasıl diye sorduğumda dostlar açıkçası onlar bu soruyu pek algılayamıyorlar. Yani nasıl yani Almanya yeşil mi? Ya nasıl yeşil mi? Ya ne demek istiyorsun? Evet yeşil ama hani anlamadım ne demek istiyorsun? Neden bunu söylüyorlar biliyor musunuz? Buradaki bu hayatın içerisinde doğdukları için bu yeşillik onlar için doğal bir hal almış artık. Yani e, her yerin böyle olduğunu düşünüyorlar.
Fakat gerçek böyle mi? Elbette ki değil. Ee, ben dışarıdan bir göz olarak buraya gelip kıyas yaptığımda şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten doğa açısından çok harika bir yer. Hani son videomuzda bahsetmiştik ya sizlere Almanya'nın kötü yanlarından konuşurken iklimi e, bana göre problem değil ama eskiden çok daha fark varmış. Şu an e, Türkiye'nin mevsimiyle arasındaki fark kapanıyor ama Türkiye'de giderek güneşli günleri artıyor. Kış mevsimi aradan kalkıyor gibi bir şey. Burası yağışlı bir yer. Hava yani artık genelde kapalı demekte zorlanıyorum. Yazın öyle bir durum zaten olmadı. Kışın da işte mesela bu haftanın iki günü bu şekilde güneşli ise dört beş günü yağmurlu, e, kapalı. Hatta bu dört beş günde tamamen yağmurlu değildi. iki günde kar yağdı. Bu şekilde geçiyor yani. İnsanlar da güneşe alışmadığı için Türkiye'de biz biraz onun e, gafletini yaşayabiliyoruz. Hep bizim için güneşli olduğu için e, çok fazla güneş çıktı diye ekstra bir şey yapma düşüncesine girişmiyoruz. Ama buradaki insanlar güneşi değerlendirip hemen e, bir şeyler yapıyorlar, bir faaliyet yapıyorlar, bisiklet turları düzenliyorlar, yürüyüş yapıyorlar, spor yapıyorlar vesaire vesaire. Konuyu fazla dağıtmadan özüne dönelim. Velhasıl Almanya'nın doğası gerçekten çok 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 güzel. Ben bahçeli, müstakil bir evde doğmuş büyümüş bir insanım. Şimdi biraz suyun sesi benim sesimi bastıracak ama biraz uzaklaşınca konuşmaya devam edelim bununla alakalı. Siz de suyun sesini dinleyin. Ben bahçeli ve müstakil bir evde doğmuş büyümüş şanslı insanlardanım. Ve bunun ne demek olduğunu ben ilk defa üniversite için evimden ayrıldığımda çok daha net anladım. Yani o zamanlar da bu size sıradan geliyor ama aslında bu çok büyük bir nimet, hatta ve hatta lüks olmuş şimdi. Ee, benim bu doğa sevgim de tabii ki peşimi bırakmıyor. Gittiğim yerlerde bunu arıyorum. Yeşil yerlerde, doğayla iç içe, güzel yerlerde, sakin ve huzurlu yerlerde yaşamayı önemsiyorum. Bu beni mutlu eder yani. Bunu bulursam mutlu olurum. Bu benim için ciddi bir teselli. Ee, Almanya'da Ki akrabalarımdan, dostlarımdan alamadığım bilgiyi şimdi ben kendim anlayabiliyorum. İnsanlar için de bu doğal ve yeşillik, doğallık ve yeşillik gerçekten sıradan olmuş. Her yer böyle gibi düşünülüyor ve bu normal olarak karşılanıyor. Keşke normal olsa ama normal değil. Yani Almanya'nın e, o dezavantajı olarak düşündüğümüz yağmurun burada avantajını görüyoruz. Tabii ki yağmurun çok çok etkisi var ama insanlar da bunun kıymetini bilmeye çalışıyor açıkçası. Bu kadar her yerin e, doğal şartların da onları desteklemesiyle yeşil olmasına rağmen hala ilk gündem her zaman doğa, ağaçlar ve çevre. Bu konuda duyarlılar. Bu insanların her alanda hayatına yansıyor. Yaşarken bile insanlar bu sessizlik, sakinlik ve e, doğal hayatı önemsiyorlar. Hatta bizdeki gibi kalabalık şehirler e, ve kültürü dahi, şehir kültürü dahi burada yok diyebilirim. İnsanlar genelde şehre yakın köylerde yaşamayı tercih ediyorlar. Haliyle ne stres, e, çünkü doğayla iç içe, ne trafik, çünkü kalabalık değiller, ne de farklı mevzularda problem yaşamıyorlar. Herkes kafasını dinlemek için e, kaçmış gibi sanki ama o aslında sıradan e, herhangi bir standart yani buradaki insanlar adına. Şu an ben neredeyim? Ben şu an Türkiye'de bir gün zengin olursam bulunmak istediğim standartın içerisindeyim diyebilirim. Yani bana sorsanız çok zengin olsan ne yaparsın, nerede yaşarsın diye, ben şu an Almanya'daki gibi bir yerde, Almanya'da yaşadığım gibi bir yerde yaşamak isterim. Bunu biraz daha açmak istiyorum. Ben şu an sessiz, sakin, huzurlu, temiz bir yerde yaşıyorum. Evimden çıkıp beş dakikalık bir yürümeyle e, muhteşem bir yürüyüş yoluna ve akabinde ormana e, varıyorum. Yani ben burada bir tur attığım zaman, köyün etrafında bir tur attığım zaman bu yaklaşık benim bir saat on beş dakikamı falan alıyor. E, bu yetmiş beş dakikalık gezi benim için zaten tam bir stres atma seansı oluyor. Aynı zamanda sanki bir oksijen çadırında yürüyor gibi hissediyorum kendimi. Gerçekten bunun için çok şükrediyorum. Eğer bir gün zengin olsam Türkiye'de kendime zaten bu şartları sağlamaya çalışırdım. Ama ben buranın e, zenginlerinden değilim. Normal denilebilecek. Hatta belki de sıfırdan başladığım için ekonomik olarak en alt seviyesindeyim diyebilirim. Yani bunları tuzu kuru bir insan olarak söylemiyorum size. Siz de burada gelip bir yerlerden bir şeylerden başladığınızda hikayeniz en az böyle bir şarttan başlayacak. En az bu şartları siz de yaşayacaksınız. Belki üstünü yaşarsınız ama sanmıyorum altını yaşamazsınız. Ee, dediğim gibi tuzu kuru bir insan olarak söylemiyorum ben bunu. Buradaki yaşam tarzı zaten bu şekilde. Nereden ev tutarsanız tutun, şehrin ortasında tutmadığınız sürece bu insanlar küçük, şirin, e, ufak köylerde yaşıyorlar. Trafik problemi yok, gürültü problemi yok, kalabalıktan doğacak problemler yok. Bunlar buranın gerçeği. Ben de burada sizler e, gördüğüm e, gerçeklerden sizlere bahsetmek istiyorum. Mesela yanımdaki adam e, Arapça bir şeyler konuşuyor. Burada buranın göçmenler de bir gerçeği, zenginlik de bir gerçeği, teknoloji de bir gerçeği, insan hakları da bir gerçeği. Bunlardan yavaş yavaş bahsedeceğiz sizlere. Yani ben şu an zengin olsam böyle yaşardım dediğim e, noktadayım. Ben bazen e, arabayı sağa çekip duruyorum yolun kenarında ve uzaktan genelde köylere baktığımda şunu düşünüyorum. Ya sanki burada aslında ev sahibi insan değil, hakim güç insan değil de doğa, çevre, ormanmış gibi geliyor bana. Niye böyle düşünüyorum biliyor musunuz? Şöyle bir köye uzaktan baktığım zaman orada asıl renk kahverengi değil, gri değil, evlerin rengi değil. Orada asıl renk doğanın rengi. Ağaçlar, çimenler, tarlalar. İnsanlar sanki oraya ormandan izin alarak ormanın müsaadesiyle yerleşmişler gibi. Yani orada sığınan taraf insanlar gibi gözüküyor dışarıdan bakıldığında. Ev sahibinin orman ve doğa olduğunu gerçekten hissediyorsunuz. Köyler için bu kesinlikle böyle diyebilirim. Yani e, bu yürüyüş yolları her köyde, emin olun en ücra köyde dahi var. Aynen bu yürüdüğümüz, şu gördüğünüz asfalt var ya, o genişlikte arabanın ne kadar yola sahipse, araba ne kadar karayoluna sahipse insanlar da o kadar yürüyüş yoluna sahip. Sadece arabalar artı olarak insanlardan daha fazla otobanlara sahip. Budur fark bu. Emin olun, inanın bu bisikletliler için, yayalar için en az karayolu kadar yürüyüş yolu var, merak etmeyin. Yani çıkıp ben şöyle bir tur atayım dediğinizde gördüğünüz manzara büyük ölçüde bu oluyor. Ben hayatta yeşile doydum diyeceğime inanmazdım ama gerçekten bazen insan kahverengi binaları özlüyor. O derece diyeyim size. Bunda sıfır abartı söylüyorum. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ee, doğa sever insanlar kesinlikle burada geldiğine pişman olmaz. Ben aradığımdan bu anlamda fazlasını buldum. Azını kesinlikle bulmadım. Muhteşem bir doğa karşıladı beni. Yani eğer yaşam için düşünüyorsanız bu açıdan merak etmenize hiç gerek yok. Standartlar bu açıdan gerçekten çok tatmin edici. Hatta bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Ben şimdi bu videonun sonuna sizler için bir Bursa'nın fotoğrafını koyayım, harita fotoğrafını. Bir de Stuttgart'ın harita fotoğrafını koyayım ki Stuttgart buranın sanayi şehri. Aynı ölçekte iki resmini koymaya çalışayım ve bir bakalım ne kadar yeşillermiş. Ben gördüğümde şok olmuştum. O yüzden sizin de görmenizi bir istiyorum. Gördüğünüz bu park şehrin tam ortasında, Waiblingen ilinin tam ortasında yer alıyorlar. Köy hayatında bunlar zaten yani böyle e, çevre düzenlemesi olmayabilir. Doğal nehir vardır, orman vardır ama onları zaten bulursunuz. Şehirde yaşıyorsanız da böyle ulaşılabilir yeşil alanlar sizin için e, çok uzak olmayacaktır. Arabayla ben buraya on dakikalık mesafeden geldim. Kendi köyümden kalkıp geldim. Burayı merak ettiğim için hem de sizlere videosunu çekmek istedim. Videonun devamında başka bir konudan bahsedeceğiz ve köprünün diğer tarafındaki parkta çekimi yapacağız. Orada da güzel görüntüler yakaladım. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ee, şimdi sizi Almanya'da Stuttgart şehrinin sanayi kentinin yeşil fotoğrafıyla, Bursa'nın ki eski adı Yeşil Bursa'dır, Bursa'nın fotoğrafıyla baş başa bırakıyorum. Karşılaştırmaya dair yorumlarınızı artık yorumlarda yazabilirsiniz. Orada karşılıklı muhabbetini yapabiliriz. Nasıl isterseniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Videoda görüşmek üzere. Güle güle.